Şimdi bunları anladık. Sosyal boyutu dedik, psikolojik boyutu dedik, bütünsel yaklaşalım dedik. Şimdi diyelim ki yarından itibaren sizin bir tasarım yapmanız gerekiyor diyelim. Bir dönemlik bir ders, online bir ders veya eğitimi tasarlamakla yükümlüsünüz örneğin. ADDIE modeli zaten yıllardır var olan bir öğretim tasarımı modeli. Bu çok güzel bir başlangıç. Yani online eğitime ayağını o sulara ilk defa sokan öğretmen arkadaşlarım için müthiş bir yol gösterici. Önce diyor ki analizle başlayın. Öğrenen analizi, kontekst analizi, öğrencilerin neye ihtiyacı var, yaş grubuna yönelik olarak nasıl bir online öğrenme ortamı kurgulamanız lazım? İşte teknolojik altyapınız ne ya da size okulunuz bu anlamda nasıl bir teknolojik altyapı sunuyor, destek alabiliyor musunuz? Önce bir ihtiyaç analizi yapın diyor. Tasarımı da ona göre yaparsınız. Tasarımda da dikkat etmeniz gereken öncelikli olarak diyor ki öğrenme çıktılarınızı önce belirleyin. Yani ben öğrencinin neyi bilip neyi yaparak bu eğitimden veya dersten ayrılmasını istiyorum. Bunları somut olarak yazın. Bunlara varmak için nasıl bir ölçme değerlendirme sistemi kurdunuz? Eğer bir şeyleri yaparak ayrılmasını istiyorsanız o zaman ona göre yani bir ölçme değerlendirme tasarlamak lazım. Çoktan seçmeli sınavla bunu ölçmem mümkün değil. Veya nasıl içerikler sunacaksınız? Kendiniz mi üreteceksiniz? Hangi teknolojik araçları kullanacaksınız? Kullanacağınız teknolojik araçlar gerçekten kullanıcı dostu mu değil mi? Bunları test etmeniz de gereken aynı zamanda bir süreç. Bütün bu süreci tasarladıktan sonra artık diyor ki içerik geliştirmeniz gerekiyorsa onları yapın. İşte storyboarding vesaire, video üretimi ne varsa artık burada geliştirin, sistemlerinizi kurun, LMS'inizi ayağa kaldırın, işte server'a koyun vesaire gibi artık eğitimi hazır hale getirin diyor. Ardından uygulamaya başlayın, eğitime başlayın ve son olarak da sanki bu süreç bir değerlendirmeyle bitiyormuş gibi görünse de değerlendirme tüm sürece hakim. Biraz daha iteratif gitmek gerektiğini düşünüyorum. Yani yolda giderken diyelim ki bir araç kullandınız ve bu patladı. İşe yaramıyor. O zaman eğitimin bitmesini beklemeye gerek yok. O anda anlık olarak geliştirmeler yapmak gerekiyor. O yüzden de o değerlendirme zihniyetinin en başından sonuna kadar devam eden bir süreç olduğunu da söylemem lazım. Şimdi bu model